Herkese merhaba arkadaşlar, yeni videoda hoş geldiniz. Bugünkü videomda size Work and Travel'dan sonra kaldınız diyelim. Ne işler yapabilirsiniz, ne kadar para kazanabilirsiniz, nasıl bir yol izleyebilirsiniz? Bunun hakkında bir video çekeceğim. Kısacası böyle aslına baktığınızda küçük bir şekilde Work and Travel'dan sonra kalma rehberi de diyebiliriz buna. Siz hemen abone olun ve like atın. Ben de hemen videoya başlayayım. Arkadaşlar şimdi ilk olarak kalacaksanız elinizin altında 3 tane yol var. Birinci yol iltica, ikinci yol statü değişikliği F1, üçüncü yol statü değişikliği turist. Şimdi turist ve F1 farkları neler? Turistte arkadaşlar Amerika hükümetine US neydi işte hatırlamıyorum. USCIS'ti galiba. Aynen USCIS'e başvuruda bulunuyorsunuz. Diyorsunuz ki benim vizem bitti ama ben turist olarak bir süre daha kalmak, gezmek istiyorum. Genelde bunu onaylıyorlar. Yani çok bir sıkıntı çıkmıyor. Onay alıyorsunuz. Sonrasında bu şekilde 6 aylık bir periyotta uzatabiliyorsunuz. Ama bu 6 ay geçerli ve birazcık sıkıntılı bir süreç. Çünkü hani elinizden bir şey geçmiyor. Dil okuluna yazılabilirsiniz, üniversiteye yazılabilirsiniz. Bazı merdiven altı üniversiteler varmış diye duydum. Bunlara yazılabilirsiniz. F1'e geçerseniz dil okulu senaryosunda ortalama olarak bir 500-600 dolar gibi aylık bir gideriniz olur. Bu şekilde kaldınız. İlticada da bilenleriniz vardır. Dümdüz iltica ediyorsunuz sığınma talebinde. İlticanın bir artısı var. Çalışma izniniz oluyor 5 veya 6 ay sonra. Diğerlerinden ama çalışma izniniz olmuyor. Şimdi asıl çalışma kısmına geçelim. Nerede çalışabilirsiniz? Ne iş yapabilirsiniz? Ne kadar kazanır? Şimdi F1 ve turist statüsüyle kaldığınız zaman yasal çalışma izniniz olmayacağı için iki seçeneğiniz var. Ya Uber, DoorDash, Lyft gibi uygulamalarda ya paket dağıtacaksınız ya insan taşıyacaksınız ya da böyle bazı işletmeler çalışma izni çok dert et. Bu gibi işletmelerde çalışabilirsiniz. Ama bu gibi işletmelerde genel olarak arkadaşlar çok yüksek maaş vermez. Çünkü adamlar seni bir nevi kullanıyor aslında. Biliyor senin çalışma izni olmadığını. Bu yüzden dolayı adamlar seni sömürmeye yönelik çalıştırıyorlar açıkçası. Ha, güzel iş bulunabilir mi? Bulunabilir. Böyle bir noktada da ne yapılır? Şu yapılabilir. J1'ınızın süresi bitmeden önce J1'ınız varken çünkü zaten çalışma izniniz oluyor. J1'ınız varken bir işe girebilirsiniz. İşe girdikten sonra ben şimdiye kadar hiçbir işletmenin ya senin çalışma iznin var mı diye sorguladığını görmedim. İşe girene kadar. Girdikten sonra adamların çünkü sorumluluğundan çıkıyorsunuz. Hani adamların derdi değil sizin çalışma izniniz olup olmaması. Çünkü adamlar sizi işe alırken çalışma izniniz var mıydı? Vardı. Çalışma izniniz değilse bu sizin suç. Devlet çok üstüne düşüyor mu? Emin değilim. Bazı bölgelerde bayağı baskınlar oluyor, işte kontrol ediliyor. Bazı bölgelerde kontrol edilmiyor. Bu yüzden dolayı da mavi eyalet denilen eyaletlerde kalmanızı tavsiye ederim kaldı. Peki işler size ne kadar para kazandırır? Ne iş yapabilirsin? Uber, DoorDash, Lyft gibi uygulamalarda çalışırsanız DoorDash ve Uber Eats yemek taşıma üstüne, Uber ve Lyft insan taşıma, taksi gibi düşünebilirsiniz. Taksi üzerinden ilerleyecek olursak ben taksi diye adlandıracağım daha kolay olması için. Taksi olarak ilerlerseniz arkadaşlar ortalama olarak günde rahatlıkla 150-200 dolar civarında bir para kazanabilirsiniz. Ama şimdi burada şöyle bir trik var. Uber ve Lyft ve DoorDash ve Uber Eats. Bu dördü.
Bu sistemler arkadaşlar, siz aslında kendi işinizin patronu gibi sayıldığınız için kazancı size tam yatırırlar, vergiyi sene sonunda sizin ödemenizi ister. Adamlar vergiyle uğraş. Böyle bir durumda da ne olur? Ortalama olarak %20 vergi kesilen bir eyalette olduğunuzu düşünürsek, günde 100 dolar kazanıyorsanız, 200 dolardan hesap, 200 dolar kazanıyorsanız günlük arkadaşlar size 40 dolar vergi vermeniz. Bu da aylığa vurduğunuz zaman 1200 dolar yapar. 12 ayın sonunda 20 kaç? 24 bin dolar. 24 bin dolar yapar. Toplam ödemeniz gereken vergi 24 bir şey, tam emin değilim. Yani sene sonunda vergi iadesine başvurduğunuz zaman size 24 bin dolarlık bir borç. Bu borcu düşmenin yolları var. Aldığınız arabayı gider gösterebilirsiniz. Benzini gider gösterebilirsiniz. Yaptığınız mili gider gösterebilirsiniz. Ama bunlar için bir muhasebeciyle çalışmanız lazım. Ve birazcık uğraştırıcı bir süreç. Tamam, güzel kazandırıyor ama hayatınızı geçindiremez. Neden? Çünkü arkadaşlar günde 200 dolar kazandınız. Haftada 5 gün çalıştınız. Ayda 4000 dolar cebinize para giriyor. Şimdi vergiyi ödemediğinizi farz ediyorum. Düşünmediğinizi farz ediyorum. Bu 4000 doların için arkadaşlar büyük ihtimalle araba krediniz olacak. En az 500-600 dolar. Hadi 400 dolar diyelim, arabaya kredi öde. Sigorta en az 250 dolar. 200'den hesap edelim. 600 dolar sadece arabanın gideri var ve bu araba alabildiğiniz koşullarda. Sizin çalışma izniniz yokken çoğu firma sizin bir co-sign'ınız olmadan, yani size bir kefil olmadan size araba vermeyecek. Çünkü kredi skorunuz daha tam oluşmamış. Daha geleli bir yıl olmuş. Bir yıl bile olmamış. 4 ay olmuş. Hani direkt Eylül ayında, Ekim ayında başladığınızı farz ediyorum. Bu gibi durumlarda arkadaşlar yani birazcık sıkıntılı. Uber'den araba kiralayabilirsiniz. Onun da bildiğim kadarıyla aylık ücreti 2000 dolar civarında güzel bir araba kiralarsınız. 4000 kazandınız, 2000 arabaya verdiniz, elinize kalıyor 2000 dolar. Hadi 1000 dolar kira verdiniz, 1000 dolar cebinize kalıyor. Hiçbir şekilde para biriktiremez. Şimdi Amerika'da yaşıyorsanız bir nebze de para biriktiriyor olmanız lazım. Çünkü para biriktirmediğiniz senaryoda bir hastaneye düşme durumunuzda, bir şey, önemli bir şey olduğu durumda battınız. Kimseniz yok, kurtaracak kimse yok ve burası pahalı. Yani hastaneye düştüğünüzde en az 2-3 bin doları gözden çıkarmanız lazım. Bu yüzden sigortalı bir işe girmek daha mantıklı. Ben de nasıl mesela, ben Hilton'da çalışıyorum. Ben Work and Travel'da zaten girişimi hani orada yapmıştım. Sonrasında devam etmeme izin verdiler. Herhangi bir sıkıntı çekmedim. Benim durumum biraz daha farklı ilerledi hani normal başvurulara göre. Ne oldu? Benim şimdi aylık yaklaşık 200 dolar bir sigorta ödemem var. Ama bu sigorta ödemesinin içinde her şeyi kapsıyor. Yani hasta olduğumda doktora gidebiliyorum. Telehealth uygulaması var. Telefondan doktorla görüntülü konuşabiliyorum. İlaçlarda indirim yapıyorlar. Bazı ilaçların tamamını karşılıyor. Bazılarına para vermiyorum. Ya Covid olduğumda 1600 dolarlık ilaç reçete ettiler. Sigortam karşıladı mesela. Hani sigorta karşılamasa 1600 dolar ödemek zorundaydım hasta oldum. Yani bu gibi durumlara da normal bir işletmenin önceliği çok daha öne çıkıyor. Peki ne işte çalışabilirsiniz çalışma izniniz olmadan? Bulaşıkçılık vesaire çok rahat bulursunuz. Ama eğer ki küçük bir kasabada vesaire yaşıyorsanız, hani çok bir şehirde değilseniz, downtown bölgesinde yaşamıyorsanız garson olabilirsiniz. Ne bileyim busser olabilirsiniz, runner olabilirsiniz, cook yani yemek yapma kısmında çalışabilirsiniz. Şimdi bu gibi durumlarda da ben kendimden örnek vereceğim. Ben server ve bartender olarak çalışıyorum. Benim arkadaşlar saatlik ücretim 15 dolar. Artı olarak tip alıyorum. Tiplerle birlikte vergi öncesi benim saatliğim 40 dolar civarına geliyor.
Vergi düştükten sonra işte yaklaşık 30 dolar civarında bir para benim saat bazda cebime kalan para oluyor. Bu şekilde hesaplayabiliriz ve bu dediğim gibi vergi çıktıktan sonra 30 dolar. Ben haftada 30 saat çalışıyorum. 900 dolar aylığa vurduğumuz zaman da 9-18 3600 dolar civarında bir para net bir şekilde vergi çıktıktan sonra cebime kalmış. Ve sene sonunda ben vergi iadesi de alıyorum. Ve bu vergi iadesinde hani geçen sene 6 aylık çalışmanın vergi iadesi 3000 dolar almıştım. Bu sene kim bilir kaç dolar alacağım. Hani benim tahminim bir 5-6 bin dolar alacağım yönünde ama şöyle bir şey de var. Burada verdiğiniz vergi gelirinize göre orantılı bir şekilde kesiliyor. Yani belli gelir periyotları var. Bu periyodun üstünde kalırsanız daha çok vergi ödüyorsunuz. Altında kalırsanız daha az vergi ödüyorsunuz. Bu şekilde bir durum da var. Bu şekilde bir durum da söz. Neyse, çok lafı uzatmayayım, o kısımlara girmeyeyim. Yani bir restoran işinde çalışarak rahatlıkla güzel para kazanabilirsiniz. Walmart'lara girebilirsiniz. J1'ınız bitmeden girerseniz pek bir sıkıntı yaşayacağınızı zannetmiyorum. Onun haricinde temizlik işleri alıyor. Temizlik işleri çok umursamıyor. Şimdi burada umursamamasının sebebi de şu aslında. Sizin SSN numaranız var ve ehliyetiniz de varsa adam diyor ki bu adamın ehliyeti var. Yani bir ID'si var. SSN numarası da var. O zaman bu adamın çalışma izni vardır diye otomatik olarak hesap ediyor kendince. Araştırma gereği duymuyor. Araştıran yerler var mı? Var. Mesela Shake Shack bakıyor çalışma iznine, ne bileyim. McDonald's bakıyor. Ama çok şansa da biraz işliyor yani. Çok moralinizi bozmanıza gerek yok. İş bulursunuz. Bunun haricinde bazı işletmeler el altından vergi vermeden size maaş da veriyor. Önermem. Çünkü banka hesabınıza para girecek. İleride bir gün vergi ofisi, vergi dairesi size şey diyebilir. Bu parayı nereden kazandın diye sorarsa büyük başınız belaya girebilir. Amerika'da affedilmeyen tek suç vergi. Verginizi ödediğiniz sürece gerisi önemli değil. Adamların umurunda değil. Siz kaçak çalışın, affı var. Ama vergi vermediyseniz büyük. Buna dikkat edin. Yani çalışabileceğiniz dallar bu şekilde. Otel işlerinde çalışabilirsiniz. House vesaire. Aylık ortalama 2-2,5 arası bir para bırakın. Garsonluk vesaire yaparsanız rahatlıkla 3'ün üstüne çıkarsınız. Daha basit işlerde çalışırsanız 2 civarı kazanırsınız. Eğer ki rideshare yani Uber ve Lyft yaparsanız dediğim gibi 4000 dolarlık kazanabilirsiniz. Benim önerim ne olur? Normal bir işte çalışın. Uber'inizi gene yapın. Off günlerinizde Uber yaparsınız veya işten çıktıktan sonra yaparsınız. O size bir ek gelir kapısı olur. Ama asla ve asla benim önerim birinci işiniz olarak Uber, DoorDash yapmayın. Şimdi beni Amerika'da olup da takip eden çok insan da var. Onlar da yorumlara yazar mutlaka, eminim. Yani Uber ve DoorDash birazcık başlangıç. Hani adapte olana kadar sizi kurtarır, günü geçindirir ama sonrasında cebinize para bırakmaz maalesef ve insanı maalesef tembelleştiren bir şey. Çünkü çalışma saatlerinizi siz seçiyorsunuz. Hani ilk başladığınızda sabah 9'dan gece 12'ye kadar Uber yaparsınız. Sonra ya 9'da değil de 10'da çık, 11'de çıkayım. Ondan sonra ya şu günler zaten çok dolu olmuyor, şu günler çıkmayayım diye diye bir bakmışsınız çalışmıyorsunuz. Yani karın tokluğuna çalış. O yüzden dolayı benim önerim doğru düzgün mesaili, menajeri olan başında bir işe girmeniz olur. Diyeceklerim bu kadar. Çok fazla da hani uzatılacak bir konu değil açıkçası bence. Çünkü herkesin kendi çalışması Yani çalışma tarzı kendine has. Herkes kendi istediğini kendi kararlaştırmalı diye düşünüyorum. Ama genel olarak durum bu şekilde. Merak ettiğiniz bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz. Yorumlar her zaman açık. Lütfen kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.